Arkadaşlar şimdi geldik çiziyoruz. Anne gel.
Denize şimdi dileğimizi çiziyoruz arkadaşlar.
Allah. Anne korkuyorum ya.
Elinle çiz bir tane dilek. Buraya çizeceksin Arya, buraya. Buraya çiz ne istiyorsan. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çiz hemen, su götürecek onu. Hemen kabul olacak dileğin. Hadi. Çiz anneciğim dileğini. Bakalım mı arkadaşlar, bakmayalım mı?
<laughs>
Ne çiziyor ki?
Anne süper elimi çizeceğim.
Tamam hadi çabuk çiz, devam et.
Hayır.
Su gelmesin, hemen çiz anneciğim dileğini.
Al bakayım. Seni gözler. Ha?
<laughs>
Ayağı. Al böyle.
Ya ne çizdin?
<laughs>
Ya bu ne? Ne istedin sen? Ha?
Anne söyleyemem yoksa gerçek olmaz.
Bu söyleyemez misin? <laughs> Ne diledi?
<laughs>
Arya, ne diledin annem?
Ya anne ya gerçek olmaz sonra.
Ay. Yanında da daha bir şeyler diliyor. Arya'nın dilekleri çok varmış arkadaşlar.
Hayır anne bu bir tane.
He?
Bu bir tane.
Bir tane mi?
İnşallah sen.
İnşallah gerçek olur. Amin. Ne olduğunu söylemedi bize ama neyse tamam. Tahmin edelim ne çizmiş olabilir arkadaşlar. Dileğimizi diledik. Şimdi ben dileyeceğim.
Hadi.
Şimdi diğer dileklerinde. Şimdi taşı alıyorsun. Al taşlarını. Arya'cığım onu bırakıyorsun şimdi. Geç o tarafa kıyıya. Ver o elindeki kum karıncalardan topladığın şeyini. Şimdi dilek dileyip ne olmasını istiyorsan denize atacaksın. Tamam at. At.
Anne ortadan geliyor bu.
Tamam at hadi. Dileğini dile at. At taşı. Suya girme.
Tamam ben.
<laughs> Tamam bir tane daha dileğin varsa al bunu da dile.
Evet.
Başka dileğin var mı?
Anne bu birazcık sıkıntılı.
Çok mu sıkıntılı?
Evet. Çok güzel.
Bunu da diledik. Başka dileğin var mı?